Uzun, uzun zamandır karşılaşmadığım eski bir dostla konuştum bugün. Hani gelip geçerken görür, bazen gülümseyip yanından geçip gider, bazen de görmezden gelirsin ya, işte öyle biri. Yaşım kadar yıl var ki tanırım onu. Farklıydı ama bu sefer. Öylesine gelip geçen bir günde aynada fark ettim onu ve durdum. Sahi dedim. Kimsin sen? Dur. Hemen gitme ya. Azıcık kal. Yaşlanmışsın sanki. Ne vakit ki inceden bakmamışım o gözlerine. Beyazlar artmış mı ne? Moral bozmak yok tamam. Biliyorum çok işin var. Ama az bekleyebilir değil mi sanki? Zaten ne zaman bittiler ki? Ne bu sürat, az bekle yahu. Bir vakitler toprakla çamurla ne uzun süreler oynardın, unuttun mu? Denize bakardık seninle dakikalarca. Hiç hemen toplanıp gitmek istemezdin o zamanlar. Derdin ki hayır, duralım biraz daha. Değişmişsin. Değişmişsin. Sanki bu sen değilsin. Tamam sana benziyor da bir farklı geldin. Kusura bakma ama dost acı söyler, benden duy. O hiç benzemek istemediklerin var ya, biraz onlara benzemişsin. Yıllar deme bana şimdi. Yıllar değildi bizi değiştiren. O yılların içinde karşılaştığımız zorluklarda verdiğimiz tepkiler şekillendirdi seni. Bazen doğruydu, bazen yanlıştı ve bazen de hiçbir tepki veremedin. Hayır, bunu kabul etmiyorum dedim ben sana içimden. Sen yine de bile bile çoğu şeyi evet dedin. Üstüne aldığın her küçük iş görevin oldu ve farkındayım. Bu seni biraz yordu. Görüyorum. İstediğin kadar yapıştır, izleri duruyor. Çok kırılmışsın. Sıkıntı yok ama bir çay yaparım şimdi sana. Biraz okur, ferahlar, düzeltiriz değil mi biz kendimizi? Biliyorum. Dolmasın o gözler lütfen şimdi. Her halini seviyorum. Ben yine severim seni. Yalnız değişmişsin. Bu değişiklik pek istediğim gibi gelmedi bana. Elimden tut da otur biraz, nefes alalım. Turgut Uyar'ın dediği gibi göğe bakalım. Herkes değişir. Başka şeylere benzerken bulur kendini. Kıyafeti, giyinişi, ruh hali, hali, tavrı, hareketi. Hiç değilse bundan sonra biz senle güzel bir şeyi, hatta en güzeli örnek alalım. Madem ki bir şeye benzeyeceksek niye çıtayı düşük tutalım ki? Ve lütfen, yani artık lütfen biraz daha neşeli olalım. Biliyorum zor ama ne demişler? Korkaksan cesur taklidi yap. Kimse yoksa ben varım. Ben sana arada sırada da olsa kendini hatırlatırım. Hatta sağ kolumu sol koluma doğru atar, sana sımsıkı sarılırım. Hadi iç artık, soğutma. Çay sıcak.